Oh, wow.
Babası havada akrobatik hareketler yaptı. Minik kız gülme krizine girdi.
Entièrement. On, on y va entièrement.
Kanadalı pilot baba çift kişilik akrobasi uçağıyla havalandı. Yanında dört yaşındaki kızı Lea da vardı. Babası havada birbirinden tehlikeli akrobatik hareketler yaptı. Minik kız için o ana kadar sıkıcı olan yolculuk keyfe dönüştü. dört yaşındaki kızda korkudan eser yoktu. Ne ağladı ne panik yaptı. Sadece güldü. Yanında olan babasından aldığı güvenle minik kız adrenalin dolu anları eğlenceye çevirdi.
On fait pareil.